Çıksana bir.
Çekme gerek yok. Video çekiyorum şu an.
Bu kimin elci? Bizimki daha güzel.
Nasıl duydun sesi?
Daha güzel görünmüyor mu?
Bir e, çeksene bakalım. Ha buldum.
Bak.
Kan var ağızlarında. Bakayım.
Ağızlarının içi kırmızı ne kanı. Bak böyle kuş sesi duyunca hayvanlar ağzını aç.
Çekse, çeksene biraz.
Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
Işığı tut.
Bir dakika olsun. Işık zaten şu anda.
Ha, oraya vursun. Bakacağım. Canlı göreceğim.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne gidiyoruz?
Heh.
Lan
He bakar.
Ha şöyle bak bu tarafa.
Öyle heh. Dört tane.
Evet dört tane mi beş tane mi?
Ha, dört tane.
Ama yuva ne biçim bir yuva yapmış hayvancak.
Atarsınız ha bize.
Hay Allah'ım ya. Remorkun neresine yapmış? Bu bildiğimiz remork ve kuşun yuva yaptığı yere bakın. Evet. Allah'ım ya Rabbim ya.